Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, sevgili meslektaşlarım, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bugün burada 9 Eylül İlahiyat Fakültesi'nin katkılarıyla yürütülen BAP projesi kapsamında zihin haritaları yöntemiyle din sosyolojisi dersimizi ele alacağız. Bu değerli projede bilgiyi daha etkili bir şekilde kavrayabilmek ve sunabilmek adına sizlerle bir arada olmak büyük bir mutluluk kaynağıdır. Her şeyden önce Rabbimize dua ederek başlayalım. Allah'ım bizlere ilmiyle, hikmetle hareket etmeyi, bildiklerimizi amelimize ve anlatacaklarımızı insanların gönlüne dokunan bir faydaya dönüştürmeyi nasip eyle. Bilgimizi artır, yollarımızı kolaylaştır ve bu çabamızı hem bu dünya hem de ahiret için hayırlı kıl. Amin. Değerli arkadaşlar, din sosyolojisi dinin toplumsal yönlerini inceleyen ve anlamaya çalışan önemli bir disiplindir. Bir ilahiyatçı olarak bizler bu alandaki bilgileri sadece akademik çalışmalarımızda değil, aynı zamanda öğretim ve rehberlik faaliyetlerimizde de etkin bir şekilde kullanmalıyız. Bugünkü dersimizde şu konulara odaklanacağız. 1. Dinin toplumsal yapılar üzerindeki etkisi. 2. Sekülerleşme ve modern toplumdaki dinin dönüşümü. 3. Din ve kimlik arasındaki ilişki. 4. Zihin haritaları ile din sosyolojisi kavramları nasıl etkili bir şekilde öğrenebiliriz? Zihin haritaları karmaşık bilgileri düzenlemede ve bir konunun anahtar noktalarını netleştirmede son derece faydalı bir araçtır. Bu yöntemi kullanarak hem ÖABT'ye hazırlık sürecinde hem de ilahiyat derslerinde daha etkili bir öğrenme deneyimi yaşayabilirsiniz. Unutmayalım ki din sosyolojisi bize sadece bilgiyi değil, aynı zamanda toplumu anlamak ve doğru bir şekilde yönlendirmek için bir bakış açısı kazandırır. Bu açıdan hem öğretim hayatımızda hem de topluma yönelik faaliyetlerimizde bu disiplini doğru anlamak ve uygulamak büyük bir önem taşır. Sözlerimi Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şu güzel duasıyla tamamlamak istiyorum. Allah'ım bizlere hakkı hak olarak göster ve ona uymayı, batılı batıl olarak göster ve ondan uzaklaşmayı nasip eyle. Şimdi dinin toplumsal boyutlarını birlikte anlamaya çalışalım. Rabbim bu ilmi hem sınav hazırlıklarımızda hem de hayat boyu kullanacağımız bir rehber kılsın. Dersimiz hayırlı ve verimli olsun.